Kova burçlarıyla alakalı birazcık konuşabilir miyiz? Bir kova burcu olarak size kova burçları hakkında yapılmasından hoşlanmadığım şeylerden bahsetmek istiyorum. Mesela ben bunu buradan buraya koyacağım ya, bu benim kafamda ama bekletiyorum. Canım ne zaman isterse o zaman yaparım çünkü. Bekletiyorum, bekletiyorum, onu beş dakika sonra yapacağım. Sen gelip bana dersen ki bu kontürü buradan buraya götür, götürmem. Yapmam. Yapacağım şeyi sen bana yap dersen ben o şeyi hayatta yapmam. Bir kova burcuna yapması gereken şeyi söylemeyin. O zaten neyi ne zaman yapmak isterse o zaman yapar. İkinci veya üçüncü kişi ona yap dediği zaman kova burcu bunu asla yapmaz. Çünkü kova burcuna göre emir vermek isyan sebebi. Gidip de bir kova burcuna ya herkes bunu yapıyor sen de yapsana dersen kova burcu bunu yapmaz. Çünkü trendler kova burcuna göre bir şey değil. Biz trendleri belirlersek bizim için trend olabilir sadece. Herkesin yaptığı şeyi yapmayız. Çünkü herkesin yaptığı şey bize hitap etmez. Biz özgünüz. Mesela duvarla kavga ediyorsun değil mi? Kazanma şansın kova burcuyla kavga ettiğinde kazanma şansından daha fazladır. Birazcık manipülatif insanlarız. Kova burcunun aşk dili sana duygularını açık açık ifade etmekten ziyade seni gelecek planlarına katar. Duygularını anlatma biçimi seni gelecek planlarına katmasıdır. Beni birazcık kıskan dersen kova burcuna ilişki içerisinde bitti, geçmiş olsun. Senden öyle bir soğur ki buzdolabı kova burcunun yanında daha sıcak kalır. Mesela pudradan önce maskaramı sürdüm, bir hata yaptım ama kova burcu için önemsiz. Çünkü bazı şeylerin sırasını biz belirleriz. Bir kova burcu kolay kolay insan silmez. Zaten belirlidir arkadaşları. Çok fazla arkadaşı vardır ama çok az dostu vardır. Bir arkadaşını sildiği zaman da Allah sittin sen onunla konuşmaz. Yani yok sayar. Öyle bir sanki dünyada hiç var olmamış gibi. Yani kova burcu birisi tarafından silinirseniz eğer hayatından, haritadan silinmişsiniz gibi bir şey olur yani sizin için kötü olur. Eğer birisini gerçekten çok seversem ve çok değer verirsem mantığımın benim için hiçbir önemi kalmıyor. Neden mantıklı düşüneyim ki birini seviyorsam? Seviyorumdur. Bence ghosting'in bir burcu olsaydı kesinlikle kova burcu olurdu. Beynimizi susturamıyoruz. Arka planda sürekli çalışıyor. Seninle beraber kahve içiyor ama o sırada beş yıl sonraki meslek hayatındaki bir pürüz çıkarsa onu nasıl çözebileceğini falan düşünüyor olabilir. Çok fazla düşünüyoruz. Arka planda sürekli çalışıyor.